Bir hastamızla daha beraberiz. Liken skleroz hastalığı vardı Kadriye Hanım'ın. Bize Samsun'dan geldiler ve tam altı ay önce bir tedavi uyguladık. Sağ olsun kırmadı, duygularını paylaşmak istiyor. Öncelikle geldiğinizde on iki Eylül iki bin on dokuzda ne tür şikayetler vardı ve nasıl bir tedavilerden geçmiştiniz?
Ben şimdi öncelikle size teşekkür ediyorum. Çünkü o kadar çok ben bu hastalığımdan dolayı doktorlara gittim ki Samsun'da gitmediğim derici kalmadı. Bana sürekli e, kortizonlu merhemler verdiler, onları kullandım. E, tahliller yapıldı, her şey yapıldı ama hastalığımın kesinlikle tedavisi bulunamadı. Yani bir e, sonuca varamadık.
Genelde kremler, kortizon içeren kremler kullandınız.
Krem, kortizonlu kremler, o da vajinal bölgemi inceltme yaptı, e, yaralar çıktı.
Evet, evet. Hı hı.
E, yani hiçbir şekilde sonuca ulaşamadım.
Hı hı.
Sonra sizin e, şeyi
Yaklaşık bir yirmi hekim dolaştım demiştiniz. Bayağı bir fazla.
Evet, yirmi hekim dolaştım.
Evet.
Üniversiteye gittim, devlet hastanelerine gittim.
Evet.
Cildiyecilere, yani gitmediğim bir cildiyeci kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiçbirinden hiçbir bir sonuç alamadım.
Sonuç alamadım. Pekala. Ee, e, genital bölgede kaşıntı, ağrı, acı, ya-, yaralarınız vardı.
Kaşıntı, yara, yara, evet yaralarım vardı.
Tabii bir de şeker hastalığınız da var.
Evet, evet,
İnsülin de kullanıyorsunuz. Yaralar da biraz geç iyileşiyor.
evet,
Daha sonra bize geldiniz ve bir tedavi uyguladık.
evet.
Ee, ne tür tedavi uyguladık? İsterseniz onu da siz paylaşın.
Şimdi e, şey olarak e, onun tam lazerle e, P, evet, o tedavi, evet.
Lazerle, evet, ve P R P tedavileri uyguladık. Evet. Karbondioksit lazer.
E, çok memnun kaldım.
Hı hı.
Hatta ilk e, şeyinizde tedavinizden bir ay sonra e, yaralarım iyileşmeye başladı. E, şeyim e, yani her psikolojik olarak da çok şeydim.
Evet.
E, bozuktu yani şeyim, psikolojim de bozuktu.
Sürekli bir orada bir tahriş olma durumu değil mi?
Orada tahriş oluyordu.
Hı hı.
Ee, sonra e, şeyde dairede çalışıyordum. Şeye oturamıyordum, sandalyeye oturamıyordum.
Hı hı.
Yani o kadar çok problemim vardı ki psikolojim bozulmuştu. Ee, yani bunu bu şeyin tedavinin yirmi doktora gittiğimin haricinde buraya geldikten sonra bu bir ay içinde bu kadar bir şeyin e, düzelmenin olması yani beni çok şaşırttı. Çok mutlu etti. Ee, yani bu kadar beklemiyordum.
Evet, psikolojik açıdan da çok rahatladınız.
yirmi psikolojik açıdan da olsun, bir de yirmi yirmi tane neredeyse doktora gittim yani.
Evet. Hı hı. Hı hı. Kolay değil, evet.
Evet.
Ee, bugün ikinci seansınızı yaptık.
İkinci seansımı aldım.
Maşallah gayet de iyi gözüküyor ve e, gerçekten büyük bir değişim var.
Evet. Evet, çok.
Klinik bir değişim olarak şikayetlerinize değişim var.
Evet.
Umarım bundan sonrası için çok daha e, güzel bir hayat e, sizi bekleyecek.
İnşallah, inşallah. Ben çok mutluyum
Yine
Herkese önereceğim de.
yani. Ya, ya herkese öneriyorum.
<laughs>
Gerçekten herkese öneriyorum.
Evet, sağ olun.
Herkese önereceğim.
Samsun'da gittiğim zaman herkese söylüyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Evet.
Eksik olmayın. Gelirken biraz tereddütlü gelmiştiniz. Onu da hatırlıyorum.
Evet, çok tereddütlü geldim.
Evet, yeni bir tedavi yöntemi olduğu için ama umarım e, pek çok hasta için de bu tür e, görüşmeler e, gerçekten e, çok önemli bir umut ışığı oluyor açıkçası.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Evet, çok çok
Olsun.
Verdiğiniz için sağ olun.
teşekkür ediyorum. Beni yani büyük bir sıkıntıdan kurtardınız.
Sağ olun.
Ve bu hastalığım benim e, dört beş yıl yani dört beş yıl gibi bir sürede sürdü yani.
Hı hı. Evet, kolay bir şey değildir.
Çok kolay değil yani.
Evet.
Çok.
Her şey gönlünüzce olsun.
Ay sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ee, Samsun'a da güle güle gelin diyoruz.
<laughs> Evet. Bütün Samsun'dakileri bekliyorum yani.
Sağlıklı bir şekilde. <laughs> Sağ, <laughs> sağ olun.
<laughs> Oldu.
Eksik olmayın. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.